Arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün muhteşem bir araçla karşınızdayım. iki bin yirmi dört model Ford Mustang EcoSport iki bin üç yüz motorluk altıncı nesil bir Mustang ile karşınızdayım arkadaşlar. Convertible modeli çok az bulunuyor. Özellikle Kanada'da. üç yüz beş beygirlik iki bin dört yüz motor bir Mustang. Mustang G T'lere göre birazcık daha küçük bir motoru var. Fakat şu ön panele bakar mısınız arkadaşlar? Her şey tazelenmiş. on sekizlik jantlar. sıfır yüzü beş nokta beş saniye. Deri koltuklar. İç panel yenilenmiş. İçinde bir sürü özellikler var arkadaşlar. Birazdan onları anlatmaya başlayacağım. Ama şimdi bir motorla başlayalım. Önü hala aynı eski Mustang havası yansıtıyor. Mustang'lerin zaten özelliği burunlarının uzun olması. Fakat bunda burnu uzun fakat motor hacmi küçük. G T'lerde motor birazcık daha ön tarafa doğru geliyor. Çünkü daha büyük motora sahip olduğundan dolayı V sekize kadar çıkabiliyor. Bu dört sil-, dört silindirli bir motor. Çok ekonomik bir araç arkadaşlar. Start stop'a kadar her şeyi var. Ondan dolayı ortalama sekiz litre dokuz litre arasında yakıyor. Arkadan itişli bir araç. Mustang'i seviyorum ama V sekizli V altısını niye alayım, neden bu kadar fazla para harcayayım diyorsanız ekonomik olarak karşınızda bu araç var arkadaşlar. Şimdi iç özelliklerine gelelim. Yan aynalarında gördüğünüz gibi blind spot diyoruz. Kör nokta uyarı sistemi var. Araca biner binmez şöyle motor kapatayım. Motoru açar açmaz böyle bir ses çıkıyor arkadaşlar. Bilmiyorum size geliyor mu şu an. Böyle bir kalp atışı gibi bir ses çıkıyor. Amerika'daki serilerinde burada joystickle oyun oynayabileceğimiz alanlar falan da oluyormuş. Direksiyonu çevirerek oyun oynayabiliyormuşuz. Fakat e, Kanada'ya gönderilen serilerinde maalesef bu özellik şu an bu benim sürdüğüm araçta yok. Buradan modlara tıkladığımız zaman buradan custom seçeneği veya yol buzluysa, karlıysa ona göre seçim yapabiliyorsunuz. İsterseniz e, drag speed yapabiliyorsunuz.
Track da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu Amerika'daki bazı serilerinde e, ön, ön lastikleri kilitleyip sadece arkadakilere güç vererekten tekerlekleri o şekilde yakabiliyormuşsunuz. Gerçekten çok fazla yeni özelliğiyle gelen bir araç. Burada koltuk soğutmaları var arkadaşlar. Koltuk ısıtma, koltuk soğutma. Bunun ikisi birden geliyor. Burada direksiyon ısıtmamız var. Kanada için gerçekten çok lazım olan bir özellik. Burada start stopumuz var. Burada isterseniz traction'ı kapatabiliyorsunuz. Bu şekilde e, araç birazcık daha size e, güç veriyor. Kendiniz kontrol ediyorsunuz. Buradan Mustang Custom Mod'dan da aracın az önce buradan değiştirdiğim gibi, direksiyondan değiştirdiğim gibi buradan da isterseniz siz kendiniz değiştirebiliyorsunuz. Buradan da isterseniz gauge'leri değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ön konsolu komple değiştirebiliyorsunuz. Buradan Sport'a tıklarsanız böyle bir şey geliyor. Bu normale tıklarsanız bu şekilde gauge'ler değişiyor. Mesh Drive var. Calm var isterseniz. İsterseniz burada klasik de yapabiliyorsunuz. Ön panel bu şekilde oluyor. Birçok özellik var. Gerçekten yenilikçi. Mustang gerçekten birçok insanın hayalinde olan araçlar. Benim de öyle. İsterseniz buradan Cobra yapıp bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ama şu anlık ben track modunu çok sevdim arkadaşlar. Bu şekilde gaz bastığınız zaman. Şimdi de üstlerini kapatalım arkadaşlar. Buradan bastığınız an itibariyle üst tarafa hemen böyle gelmeye başlıyor. Böyle buraya kadar kapatıyorsunuz. Sonrasında kendiniz böyle çekiyorsunuz, çeviriyorsunuz, kilitliyorsunuz. Ve bu şekilde. Şimdi bir sürüşe geçelim arkadaşlar. Bir highway'e çıkalım. Bakalım araç nasıl gidiyor. Gerçekten denildiği gibi e, motoru küçük fakat işlevi büyük deniliyor. E, motoru V sekizler, V altılar birazcık daha ağır olduğundan dolayı e, virajlarda e, bazen savrulma oluyor diye müşterilerimden duydum. Fakat bu aracın stabilizasyonunu çok iyi yaptıklarından dolayı araç e, virajlarda da kendini iyi tutuyormuş. Ve drag, drag yarışlarında falan e, yani güçsüz bir motora sahip olsa bile e, aracın hafifliğinden dolayı ve yeni nesil bir motor olduğundan dolayı e, beklediğinden daha fazla etkiye sahip oluyor.
Gidelim bakalım. Bir highway yapalım. Arkadaşlar, araç gerçekten çok rahat. Bir sıfır yüz deneyelim bakalım. Nasıl oluyor. Aracın burnu gerçekten çok uzun. Ama sevdiğimiz bir özellik. Amerikan muscle car'larında karşımıza çıkan özelliklerden. Plakayı da koyalım. <laughs> Plakayı koymayı unutmuşuz. Hoppa. Plakasız ceza yemeyelim. Geçenlerde birkaç kere öyle unutmuştum. Aracın yol tutuşu gerçekten de denildiği üzere ben beğendim arkadaşlar. Araç sizi kavruyor. Direksiyonun tutuşları da çok iyi. Buraları da deri yapmışlar. Bu bazı çip deri koyuyorlar Ford'larda. Genelde Amerikan arabalarının içleri çok plastik oluyor. Bu da o şekilde. Fakat bununki birazcık daha kaliteli. Ya uzun ömürlü oluyor. Daha iyi oluyor. Ama Kanada şartlarında bu sadece arkadan itiş olduğundan dolayı ee, kış aylarında maalesef e, bu araç kullanılmıyor arkadaşlar. Ancak B C'de yaşıyorsanız e, oralarda daha etkili olur. Yani kışın da kullanabilirsiniz. Buradaki bu steering düğmesinden direksiyonun ağırlığını ayarlayabiliyorsunuz. Çünkü sport yarışlarda falan bazen e, direksiyon daha hassas olması yarışlarda daha etkili manevralara sahip olduğundan dolayı size öncülük yapıyor. Yani birçok birçok artısı var ara- araçta arkadaşlar. Birçok ufak özellik fakat insan aracını e, seviyor arkadaşlar böyle ufak özellikler sayesinde. Highway'e çıkalım.
Bugün havalar birazcık sıcak. Havalandırmayı açalım. Start stop şu an açık olduğundan dolayı araç kırmızı ışıkta durduğu anda motoru kapatıyor. İsterseniz buradan off da yapabilirsiniz. Şimdi bir sport modunu açalım bakalım arkadaşlar. Şurada bir sıfır yüz deneyelim. Egzoz da harika. Hadi bakalım. Evet. Gerçekten e, saniye tutmadım fakat hızlanması çok iyi arkadaşlar. Viraja da girerken çok güzel kavruyor. Araç ben buradayım diyor. Gayet konforlu bir spor araç. Normalde spor araçlar birazcık daha konforsuz oluyor fakat e, Mustang'in arka dingillerinde bağımsız süspansiyon olduğundan dolayı araç daha fazla e, yaylanıyor. Ondan ötürü yerdeki kasisleri daha az hissettiriyor. Biraz şu gauge'leri değiştirelim arkadaşlar. Eski Cobra usulü. Eski Mustang havasını ya hissettiriyor. Aa, bu şekilde. Bu güzel oldu. Onu beğendim. Birçok eski model Mustang'in V sekizleri, V altıları var. Onlardan bile daha güçlü performansa sahip iki bin üç yüz motor olmasına rağmen turbo motor özelliği içinde olduğundan dolayı araç ben buradayım diyor arkadaşlar.
Biraz şurada bir hızlanalım bakalım viraja nasıl giriyor. Gayet iyi giriyor arkadaşlar. Hiç hissettirmiyor bile. Hem ekonomik hem hızlı. Kanada için de ideal arkadaşlar. B C'de yaşıyorsanız, üstü açık araba arıyorsanız, fazla pahalı olmasını istiyorsanız yeter de artar bile açıkçası. Kalkış da gayet güzel. Normal moda dönelim. Bakalım o agresifliği halen hissettiriyor mu? Amerikan kıtasında yaşıyorsanız, spor araçta düşünüyorsanız, en güzeli Amerikan malı spor araçları tercih etmek. Parçaları da ucuz. Parça istediğiniz zaman bulabiliyorsunuz. Fakat Alman arabaları parçaları bulunmuyor. Ustaları bulunmuyor. Bana ötürü ilerleyen süreçlerde daha sıkıntılı hale dönüşüyor. Fakat bu araç da gerçekten kendini sevdiriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, beğenmeyi, yorum atmayı, kanalı takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.